Ve beş altı metre arasında mesafe olmalı ki birbirine değmesin.
Evet Selman.
Böyle uzunlamasına gidebiliriz.
Ben buradaydım.
Orası ya canım baksana.
Var mı sizde?
Ben arkadaşım birine verdim, benim vekaleten dikiyor.
Emre aldın mı? E, tamam.
Ben dikeyim abi senin yerine.
Ben verdim ben.
Ha.
Evrime verdim. Aslı sen dost musun düşman mısın ya?
Neden?
Olmuyor dedim ya ben, tutmuyor yani.
Aa, evet unutmuşum o konuyu, tamam.
Tutmuyor yani.
Hadi arkadaşlar herkes birer tane dikerse.
Tamam tamam. Almayan var mı? Sizde var mı?
Burhan abi sen de maşallah var ya. Orman yaptın ha.
Abi ben kanal diktim yani. Uygun araç alıyor herhalde.
Neyi diyor?
Bu kadar.
Ya hiç tutmazsa da bizlere. Onunla deşmeyi düşünüyorsan zor, öyle bir şey yok yani, uzaktan böyle seninki çok zorlama olur. Yapmasan da olur öyle. <laughs>
Hepsini aynı anda mı bir
Tek tek tabii. Tek tek. Bir tane. Ama mutlaka beş altı metre çok yakın olmayalım arkadaşlar. Biraz.
Oraya dikse hocam o.
Evet.
Şurada var.
Evet, şuraya, şuraya doğru gelin.
Diktiğimiz yerler belli.
beş altı metre mi? Çok değil mi hocam?
Çanakkale'nin evet, palamut meşesini getirdi.
Ha. Ya bunlar daha büyük ya.
Palamut meşesi.
Palamut meşesi. E bizimkiler ne?
yüz on altı çeşit meşe var.
Bizimki de e, yani sonuçta.
Hayrettin Karaca'nın Arda hortumu var ya Yalova'da.
Ha,
Alabilir arkadaşlar.
arkadaşlar bakın Çanakkale'den meşe palamudu.
Palamut meşe. Palamut meşesi.
Yani meşe palamuduyla aynı. Bizimki de meşe palamudu. Bu biraz daha farklı. Daha büyük.
Yan yana koyayım mı abi? <laughs>
Yok, yatay koyuyoruz arkadaşlar. Yatay. Dikey değil, yatay.
Palamut meşesi.
Bir tane alayım mı abi? Bize verdikleri böyle abi. Farka bak.
Ha, bu, bu, bu yörenin peleti.
<laughs> Küçüğü. Ha.
Bizimkiler malzemeden kaçtı.
<laughs> Yo yo. Bu palamut meşesi.
Ya öyle öyle.
Vitamin az gelmiş. <laughs>
Bizimkiler öyle. Yani şeyden kaçıyorlar malzeme.
He.
Bak.
Bu Çanakkale'nin
Abi if, if then else yapmaya benzemez bu işler.
bu bizim. Bizde şey de var abi. Kö köyümüz de var yani.
Lütfen çok yakın yakın olmasın arkadaşlar.
Ceviz ekiyoruz hep.
Vallahi.
Dikkat edelim ona.
Hı. Böyle sopayla yapmıyoruz tabii de. <laughs> Kelesliyim abi ben.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs>
Bizimkiler Çin malı. Bana çok vermişler ya.
Öbür tarafa git.
Tek bir tane koy, yatay koy.
Allah Allah.
Bismillah diyelim.
Bana Beytullah'a getirin.
Sana ekleyeyim ben de ya.
Aradaki fark. Bismillah.
Ne kadar uyanıklık da var ya. Bir kere tescillendi, fotoğrafını da çekti Ayhan abi.
Bize kadar kar zor olur.
Bir geldik. Bir dere, dereye getirmedi. Ondan sonra bir yarım saat oturduk. Dereye böyle ağaçlar
Abi.
Nerede mağara?
İki taş var onun altında. İki taş da görüyor.
Evet. Senin direkleri tutuyordu değil mi?
İki sıfır dokuz on dokuz bin adım olmuş. Şimdi şurası atacak bir anda. on dokuz bin. Evet, çakıl yolu bulduk. Çakıl medeniyettir. <laughs> Bir eğilip öper misin yerlere?
Uf, daha düz yol.
Şöyle düz devam edersek.
Başıboz şişesi de var, medeniyetin göstergesi olan.
Ya medeniyet o. Şöyle düz mü devam edeceğiz acaba?
Evet, keşke. Soldan gitsek daha iyi aslında ya.
Otobandan mı gidelim?
Aynen.
Bizimkiler tali yol seviyor. Boşuna almadık bu ayakkabıları, şeyleri, montları.
Ben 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 sevmiyorum.
Zambak zamanı bu dağ komple zambak oluyor.
Vallahi görünüyor mu böyle buradan?
Görünüyor abi böyle çıkıyorlar yukarıya.
Vay be.
Beyaz beyaz zambak ama çok da yılan oluyor.
Hmm.
Zambak olan yerde yılan çok olur.
Grubu getirmek lazım.
Aynen. Ya daha zambak kokuyor yani olduğu şey olduğu zaman. Mayıs, Haziran aylarında. Ihlamurların olduğu zaman.
Buradan Un Çukuru'na böyle bozuk bir yol varmış. Mysia yoluymuş. Burası Kemalpaşa'ya varmış. Bunları öğrendim. Dinledin mi hiç?
Kemal Paşa.
Yok.
Telefona bakıyordum şurada.
Aferin.
Sabahtan beri Kemal Paşa dedim ya zaten.
Tamam işte Kemalpaşa tarafındayız. Mysia yolunun. Nilüfer tarafında çalışma yapmışlar. Burada da yaparlarsa güzel bir şey olacakmış. Kum dökmüşler şimdilik. <laughs> Çakıl atmışlar.
İyi, buraya kadar iyiydi. Bundan sonra çamur.
Ha. Dik bir bayırdayız. <laughs>
Türk ama Almanca konuşsan daha keyifli bence. Hani en azından tane tane. Teker teker.
Mermer ocağına geldik.
Geçen geçen sene sanırım. Sonra bir çift bulduk orada gördük. Şey, e, sordum ben.
Jilet gibi kesilmiş be.
Ama şey, Almanca konuştu biraz. Şeyde bıraktılar mesela. Biz geziye gitmiştik bir sene önce.
Dümdüz. Saat üç oldu. Adımımız yirmi iki bin yedi yüz elli. Hani otuz bin adım olmaz diyordun.
Hı.
yirmi iki bin yedi yüz.
İnce bir yağıyor. Ufak böyle.
Ufak mı? Buna ufak diyorsan işimiz var yani.
Hmm.
Tut. Tamam. Hazırlıklıyız değil mi?
Hüüü.
Dinmesini mi bekleyeceğiz?
Çökelim mi şöyle mantar gibi?
He.
<laughs> Caminin oradaymış araba. Nasıl gideceğiz?
Camiye kadar biz gidemeyiz bu halde.
Yağıyor yağıyor. Şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Güzel.
Bakalım.
Tamam abi, orada bekleyin, arayacağım. Tamam. Tamam eyvallah.
Aa. Nasıl anlaşılacak ki? Yağıp yağmadı. Şuradan anlaşılır. Sesten.
Baba yağmur damlası.
Ya bu kadar. Biraz fazla battı.
Soğukluk güzel bir.
Sobamız yanıyor.
Tabii.
Arılar burada. Çay mı içeceğiz?
Bilemiyorum artık. İnşallah çay vardır.
Çok çamur oldu ya üstüm.
Arkadaşlar ayaklarınızı güzel bence otlarda silin. Başka yapacak bir şey yok.
Karakovan ballarımız. Satışa hazırdır. Kabul Baba'dayız. on dört derece yağmurlu. Saat dört buçuk olmuş Baran.
Vallahi artık gidelim ya.
yirmi sekiz bin iki yüz adım oldu.
Gidelim artık.
<laughs> otuz olacak mı? Eve giden kadar mecbur olacak.
Ben şu, şu
Kocakoru Köyü, Ağaçlı Köyü, Siirt, Bağgözü'nde. sıfır iki sıfır iki bin dokuz yüz doksan beş tarihinde şehit düşen Jandarma Komandoer Abdullah Gülek.
çık, çıktığı kadar.
Ona yapmıştır.
Yolun altındayız, çeşmedeyiz. E, Hamdi abiyle beraberdik. Hamdi abi söylemiş olması lazım size.
Evet, bir yürüyüşün daha sonuna geldik.
Evet.
otuz bin adımı tamamladık.
Buradaki yapraklar dökülmüyor.
Kemal Paşa'yı gezdik. Eski Kızıl Elma, Çınaraltı. Oralar gezdik işte, tam sayamadım köylerin adını şimdi. Çok, çok yürüyünce unuttum köylerin adını. Evet, gezimizi tamamladık. Saate bakıyorum beş.
Artık yola çıkalım da gidelim be.
Evet, zaten bir buçuk saat yol.
Altta oradayız.
Altıyı bu, bu geçer. Hadi hoşça kalın.
Selamet.
Evet, bir son, son, son bir ekleme.
Ne gibi bir ekleme?
Desene kanala abone olsunlar, beğensinler, like atsınlar.
Kanala abone olmayı, dolar işaretine tıklayıp e, bağış yapmayı ve etkileşimde bulunmayı unutmayınız.
Yorumlarda yazın. <laughs> Dolar işaretimiz henüz yok ama açılacak. Gönlü bol bir arkadaşımız. Onun duasını da etti şimdiden peşin peşin. Daha açılmadı.
Açılacak.
Açılacak. Abone olun. Bye. Şu karşı göl yazın.